Sevgili No Fax Machine takipçileri merhaba, ben Umut. Bu videoda tıraşa miraşa yer yok. Önümüze kim gelirse yeneceğiz. üç maç yapacağız. Şimdi son on altı turundayız Türkiye Kupası'nda. Göztepe ile ilk başta evimizde iki iki berabere kalmıştık. Şimdi ne olursa olsun onları eleyeceğiz. Hiç düşünmüyorum bile sonraki maçları. Önce bir şunları yenelim, sonra görüşelim. Haydi. Bugün tıraş yok arkadaş. Bugün tıraş yok. Evet, Galatasaray maçından yorgun olabiliriz. Morallerimiz düşük olabilir ama Göztepe'yi eleyeceğiz. Son sekize kalacağız. O Galatasaray'la eşleşeceğiz. Onları da eleyeceğiz arkadaş. Başka yolu yok. Artık lamıcımı kalmadı. Yeter.
A real opening for him.
Sorun yok. Sorun yok kardeşim.
And it's a goal.
Hiç sıkıntı yapmıyorum. Hiç.
Well, it's all about keeping a clean sheet now.
Hiç sıkıntı yapmıyorum. Yeneceğim sizi çünkü.
They've given themselves a little bit of breathing room.
Sakin olacağım ve yeneceğim. Tur atlamamız için iki gol atmamız lazım. Farkındasınız değil mi? Bak. Abi FIFA. Hakikaten yuh ama. Hakikaten yuh ya.
Must be a goal. That could be a game-winning moment to go two in front now.
Hiçbir şey yapmana izin vermiyor abi. Ama insanlar böyle oyun kırar ya. Ya şu kameranın dönmesi tam tam sinirini insanı sınıyor yani.
Room now out on the wing.
Anlatabiliyor muyum?
Now the possibility for a cross. Towards the front post. Well, what a happen. The free kick has been given. It's going to make a change, and it's clearly a tactical one. There doesn't seem to be any injury involved. And a crack! That's a brilliant free kick. They've gone wide. Chance to get the ball in the box. Can he set himself now? It comes out of the goalkeeper.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
That did look like a real opening, but they've...
Bazı bazı pozisyonları nasıl kaçtığına ben artık inanamıyorum. Yazıklar olsun, kupada gitti.
Well, it was close enough to keep the
Kupada gitti. Çık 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 çık. Antalya'yı yenelim bari. Tamamen artık lige odaklanmak zorundayız. Recep Niyaz gitmiş. Tamam, altı altı yüz hiç fena para değil de. Ya Recep Niyaz da Recep Niyaz, biz onun üstüne oynuyoruz oyunu ya. Vay canına. Estupinan mı? Yok artık. Ferdi gir. Ferdi değil, Atalay Atalay. Atalay oynasın. Sağda Sako'nun yerine Ferdi de oynasın. Abi ne hale geldik ya. Yedeğe alalım onları artık. Gel Arda gel. Vay canına ya.
day on E A T V.
Açıkçası Antalyaspor maçına çıkarken panik halindeyim.
Two great clubs. It's coming up for you live.
Ben arka arkaya bu kadar puan kaybını hiçbir takım, hiçbir kulüp kaldırmamalı. Yol vermeli yani hocasına. Ben sana bu kadar söyleyeyim. Sen ha, tabii hızla geçemeyeceğini anlayınca öyle çekersin topu.
And Podolski.
Podolski diyor ya. Podolski diyor ya. Bizim en iyi oyuncumuz Recep de onu da sattık ya.
He's got some room out there.
Bomboş gol.
Now for the lead. The shot is blocked.
Offside, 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 offside.
What a goal!
Hiç üzülmüyorum, offside.
No goal.
Offside.
Flag up. That assistant there.
Hareket yapıyor, kart ya.
He room for the cross.
Çok iyi orta.
He's aimed for the far post here. Not really a
Uf. Güzel müdahale.
strong tackle to break up the play.
Hadi Atalay. Hadi aklını kullan. Çok güzel top. Ferdi. Ferdi.
Guided through.
Ver Atalay'a. Atalay.
Looks to shoot.
Solakmış Atalay, onu öğrendik.
Just throwing his body into the way of the shot.
And now a throw-in.
Şutlar falan çok zavallı ya.
Free had a good look at that, decided it's just a throw after the tackle.
Yapalım ortaya bakalım. Ferdi yetişemedi. Olsun.
That could have been difficult, but the defender sorted it out.
Ferdi'ye gelmedi yine. Ah.
Well, it was the final ball with the pass.
Ah.
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
Niye bu kadar rahat pas yapıyor bu adamlar? Taktik değişikliğine de gideceğim. Orta sahada bir adam daha bulundurayım bari. Başka türlü olmayacak.
Now that's a throw.
Ya şimdi altı ay sonra yeni oyuncular gelince tabii ki değişir. Ozan, Tolga işleri değiştirir ama bir de oynamamız gereken hedeflerimiz olan bu sezon var.
Going forward well. Looking to attack the cross in numbers.
Daha o kadar çok maç var ki.
And that.
Hadi Ferdi göster kendini. Tabii Sako gibi gidemiyor bu da ama yap ortanı. Vur.
Well, in they come. They're piling into the middle. They shielded it well under some pressure there.
Bravo Zeki. Bravo, bravo, bravo. Zaten kırk yılda bir alıyorum ayağıma topu.
Well, we're halfway through, and we haven't yet got a goal to...
Onda da devre arası oluyor. Her maçta aynısı olur mu? Biz o Beşiktaş'a dört tane atmıştık. Ne oldu bize?
And here we go. The referee's blown his whistle, and we're off for the second half.
Ne oldu bize? Belki de şarjın bitti. Ya da biz bittik. Bir şey yok, bir şey yok.
Loses possession.
<clears throat>
That looks a good advantage from the referee. Madrid, not rumoured anymore.
Ne kadar rahat geliyorlar adamlar.
It's a done deal.
Yakışmıyor Denizli.
Yeah, and I think both parties will be absolutely delighted.
Yakışmıyor. Üçüncü lig takımı gibi oynuyorsun.
I think uh, he'll have a successful career at his new club and around forty-five million pounds.
Atalay'a.
I think that's money well spent.
Çok güzel. At Rodallega'nın önüne. Onu da atamıyorduk ya, gördün mü?
This does look promising.
Ferdi neyse.
That certainly helps the goalkeeper and those in the middle to stop the cross like that.
Ferdi pası verip orada kalıyorsun. Aşk olsun ya. İçeri abi, içeri gole. Ferdi'yi çıkaracağım. Sako'yu alacağım. Ne kadar yorgun olursa olsun. Olmuyor. Olmuyor. Gitmiyor yani. Gidemiyor çocuk. Sonra bir sene sonra, iki sene sonra belki de. Şu anda hiç Denizlispor'un oyuncusu değil. Aslında bu kadar kolay hücum yapmak yapamıyoruz ya. Mesela şunu Murawski'ye atamıyoruz bak.
Promising forward play from them again.
İlla başka yere gidecek top.
Can put them in front here.
Vur lan. Abi yok artık.
Well, they have cleared the danger. The shot.
Ulan niye bu kadar uzun sürüyor topa vurmanız artık?
Shot is blocked.
Rodallega at şunu lütfen.
What a chance to take the lead. Pushed out by the goal.
Marov çık. Yine Olcay'a kaldık. Atalay çok kötü. Onu da Estupinan yedekte mi? Değil değil mi? Rodallega'yı oraya çekecektim ama. Abi Pinto'yu alacağım. Vallahi Pinto'yu alacağım. Murawski orada oynayabilir mi? Oynayamaz değil mi? Onazi oynayabiliyor mu? Neyse Pinto oynasın. Forvet arkasında Pinto'yu oynatıyoruz.
Murawski can find some space here on the flanks. On the byline, cuts it back. It's come off the goalkeeper play.
Evet. Arkadaşlar tam bu noktada benim video kamera işten ayrılmış, bırakmış.
He's got it away, and that's what you have to do.
Olcay da şutunu çeksin.
Hit it well!
Bence ben spikerlik yaparken kalın, size bir sürprizim var çünkü.
Just a matter of concentration for the goalkeeper. A simple shot to field.
Yani bu pozisyon kaçtıktan sonra çok kendimi kaybetmiştim açıkçası.
Yeah, his positioning was spot on. He Made it look easy, which it was, to be fair.
Ama devam ettik mücadele etmeye çünkü artık galibiyet gerekiyordu. Bakalım ne olacak? Pinto. Çok şey bekliyoruz. Yapma Pinto. Yapma, ahlar vahlar arasında Pinto.
Chance to go at the opposition with pace.
Saçmaladın Pinto. İyi geliyorlar. Podolski atarsa atmadı. Atmadı. Tehlikeli pozisyon. Aslında onlar da iyi tercih yapamıyor. Yapabilseler.
Closing moments of a thrilling game.
Baksana Jahovic'in var, kullanamıyorsun yani.
One more attack, one more goal.
Artık maç bitmek üzere gördüğünüz gibi. Belki son bir şans Onazi ile.
That could do the trick.
Onazi aç oyunu işte. Aç oyunu Zeki yürü. Zeki sarı kartlı. Bugün çok sert oynadı. O da galibiyeti çok istiyor. Hadi Sako.
Here's a chance to go down the outside of the opposition.
Sako çekti. Rodallega'ya mı? Rodallega. Rodallega girdi içeri. Çekti topu.
Altmış altıda doğdu
Rodallega vur işte. Vurdu gol.
Rodallega.
gönüllerin efendisi, yeşil siyah renkleriyle
Plenty of emotion in this stadium, all right.
Hugo Rodallega.
liglerin efsanesi.
Well, he's going to make the headlines, and why shouldn't he after that late goal?
Denizlispor'un aç olduğu o galibiyeti. Bir su gibi, ekmek gibi, tuz gibi bekledi o galibiyeti.
Well, a very exciting climax to an exciting game. This could be the decider.
Nihayet Denizli'ye getiriyor.
Well, it could be at this stage of the match.
Vay arkadaş.
It's come to an end here with the final whistle.
Sert maçtı. Yani gördüğünüz gibi genel ortalama doksan iki. Yani orada bir sıkıntı yok. Herkes bizden çok memnun ama biz kendimizden memnun değiliz. Öyle bir sıkıntı var. Her neyse. Gördüğünüz gibi Estupiñán'ı geliştirmeye devam ediyorum. Niyeyse. <laughs> yedi yüz abonemiz var arkadaşlar. Denizlispor'un macerası devam edecek. Bundan sonraki her maçı kazanmak. Başka şansımız yok. Hedefimiz o yani. Çünkü başka şekilde Galatasaray'ı yakalayamayız. Belki öyle bile yakalayamayız. Durumumuz böyle. Bakalım şeye, fikstüre bakalım. Göztepe ile oynayacağız. Artık şu hep bahsettiğimiz intikamı alalım. Sonra Konya, Kayseri, Kasımpaşa, Malatya gibi nispeten kolay bir fikstür var. Belki de her şey yeniden iyi olacak Denizli için. Recep Niyaz'ımızı kaybetsek bile. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.